Merhaba uzman çavuş arkadaşlar. Ben de iki bin on üçlü bir uzman çavuşum. Ee, bazı Facebook'ta yorumları falan okuyorum. İçime dert oldu, bu videoyu çekeyim dedim, atayım. Ee, kendimden kattım ve diğer bazı arkadaşlarımı telefon ettim. İşte bazı birliklerde çalışan. İnşallah fayda olur hepinize. Öncelikle bu üç ay meselesi var. Ee, bazı arkadaşlarımız, biz de aynı yollardan geçtik. Sağ olsun kıdemli komutanlarımız bize yardımcı oldu. üç aylık rapor süresi. İşte arkadaş demiş, üç ay rapor aldım. Atılacak mıyım? İşte üç ayım bitti ama iyileşemedim. Arkadaşlar, uzman çavuş mevzuatı açık. Okuduğunuz zaman her şey açık yazıyor. Bak diyor ki adam, bir tane maddeyi okuyacağım şimdi. Erbaşların hava değişimi istirahat süresinin toplam süresi, tedavi süresi hariç üç ayı geçemez. Sürenin hesaplanmasında en son alan hava değişimi ve istirahat süresi dahil, bu hava değişimi ve istirahat süresi üç ayı geçenlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişiği kesilir. Ama tabi başlıca değişik şeyler var yani. İstisnalar var. Örneğin kanser, tüberküloz, kronik böbrek yetmezliği, sinir ve ruh sağlığı hastalıkları gibi uzun süreli bir tedavi ihtiyaç, ihtiyaç gösteren hastalıklarla yakalananlar sağlık kurullarında raporlarını aldıklarında toplam bu süre üç yıl geçmemek şartıyla tedavi ve istirahat ve hava değişimi tabi tutulabilirler. Ve bunların da ilişkiyi Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kesilmez. Bunların dışında sava-, savaşta, barışta, görev esnasında veya görev dışında görevlerden dolayı bir saldırıya veya kazaya uğrayan veya meslek hastalığına yakalananlar hakkında kesin işlem kararı sağlık kurulu raporu onaylanıncaya kadar ilişki kesilmez. Yani yaralandı, şey yaptı falan, ya emekli edecekler bunu ya da e, iyileşmesini bekleyip daha geri hizmet bölgelerde çalıştırılacak. Sistem böyle işliyor. Yani siz doksan gün düştü, arazide düştünüz, bacağınız kırıldı. doksan günde iyileşmediniz, yok ben meslekten atılacağım, yok şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye kesinlikle korkmayın. Kimse kimseyi atamaz. Öyle atmak da kolay değil. Atılaydı benim yüz, ben bilmiyorum yani yedi yıldır meslekteyim, belki beş yüz kişi atılırdı gözümün önünde. Hiç bir tane bile atılana şahit olmadım. Yani bir tane bile.
Ondan sonra başka bu altmış doksan günü hakkında başka ne denir? Yani sizi e, izin raporunuzda arayabilirler. İşte doksanın günün geçiyor. Hani tabii dediğim şartlarda bunlar görevde esnasında saldırıya uğradınız veya yaralandınız, düştünüz, kalktınız. Bu sebeplerden dolayı üç ay içinde ararsalar hiçbir şekilde çekinmeyin. Gereken işlemi yapın. Sıkıntı yok. Şimdi ikincisi izin. Uzman erbaşların barış, barışta her yıl otuz gün yıllık planlı izini vardır. Bunlar tabi bir tane de e, on beş günde mazeret izni vardır. Bu mazeret izinleri bölük komutanı, birlik komutanı nezaretinde acil bir işi olduğu zaman kullanılan izinlerdir. Eşinin doğum yapması, eşinin ölümü, çocuğunun ölümü, kendisinin veya eşinin anne, baba, kardeşinin ölümü hallerinde her birine isteği üzerine on güne kadar kesilen ve çocuğunun evlenmesi halinde ise yedi güne kadar izin verilir. Bunlar yıllık izinden düşmüyor. Bunlar sizin kanuni haklarınız. Ondan sonra e, refakat izni diye bir şey var. Çoğu arkadaş bunu bilmiyor. Özellikle çok soru sorulmuş. Bunu açıklatayım. Şu an ben refakat izni de zaten kullanıyorum. Annem ağır engelli felç geçirdi. Allah kimsenin başına vermesin. Uzman erbaşlar bakmakla yükümlü olduğu ve refakat et, ettiği takdirde hayatı tehlikeye girecek ana, baba, eş ve çocukları ile, ile kardeşlerinin birinin ağır bir kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren önemli bir hastalığa tutulmuş olması hallerinde bu hallerinin sağlık kurulu raporuyla bildirmesi durumunda üç aya kadar izin verilir. Bu rapor değil, izin arkadaşlar. Bunu raporla karıştıranlar var. Bu izin. Gerektiğinde bu süre iki katına, yani altı aya kadar çıkartılıyor. Tabi bu süre zarfında kesinlikle özlük haklarınızdan ve maaşınızdan en ufak bir kesinti yaşamıyorsunuz. Ha bu durum altı ay kullandınız ve ikinci bir altı ay daha alabilirsiniz. Ama bu ikinci altı aydan sonra artık e, özlük haklarınız, yani sö-, özlük hakkı demeyeyim de sözleşmeniz ve maaşınız kesiliyor. İzinsiz ol, aylıksız izine çıkıyorsunuz. Yani e, bir yıl içinde tamamen hiçbir şekilde mesleğe yapmıyorsunuz, birliğinize katılmıyorsunuz. Ama altı ayında maaş alıp altı ayında maaş alamıyorsunuz. Bunun da bir tane daha önemli bir şey daha var. Bu çok önemli. Bazı arkadaşlar bunu bilmiyor. Bakmakla yükümlü olduğunuz anne, baba, eş ve çocuk ağır engelli ibaresi olan sağlık kurulu raporu aldığınızda bu engelliniz de şeyiniz de varsa, vasi kararınız da varsa her gün bir saat bakım izni verilmek zorunda size. Verilecek de yani, bunun bir alternatifi yok. Kimse size bunun konu hakkında bir şey söyleyemez.
Bu sürenin kullanılması kesinlikle karşı tarafa ait değil. Yani birliğinizin birlik komutanına, bölük komutanına ait değil. Bu süre gün içerisinde kullandırma zamanı personelin isteğine göre düzenlenmek zorunda. Yani refakat izni, izinleri böyle. Refakat izinleri raporla karıştırmayın. Refakat izni raporla alakası yok. İzin diye geçiyor. Bakmakla yükümlü olduğun kişilere bakmak için ağır engelli. Tabi bunu hastanede heyet rapor almak zorundasın. Heyet rapor alarak birliğine teslim ettiğin zaman üç ay yetmediği zaman tekrar başvurup bir üç ay daha yine yetmedi, iyileşemedi. Tekrar altı aylık bir izine daha ayrılabiliyorsunuz ama bu altı aylık izin maalesef maaşsız. Arkadaşlar hani bazı sebeplerden dolayı bunu da son olarak dipnot olarak ekleyeyim. İşte ben bunu yaptım, atılacak mıyım? Ben şunu yaptım, atılacak mıyım? Kimse kimseyi atamaz arkadaşlar. Bu mesleğe o sizi almadı, o da sizi atamaz. Herkesin kanuna açık, alta üstte saygılı, verilen emirleri yerine getirdiğiniz zaman kimse sizin üzerinize mobbing yapamaz. Ha haksızlık, o haks, haksız olduğunu, karşı tarafın haksız olduğunu düşünüyorsanız verirsiniz mahkemeye. Kanun her şeyi, kanun her şeyin üstündedir. Kanun her şeyi belirler. Çok teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur. Bu yani özellikle bu bu anlattıklarım çok görüyordum Facebook'ta, yorumlarda. Arkadaşlar bunları dinlerse faydalı olur. Bir de YouTube'a YouTube'dan devamlı atacağım böyle videolar. Abone olup takip ederseniz ara ara böyle şeyleri görürsünüz. Yani örnekleri atacağım başımıza gelenler, yani meslek içerisinde başımıza ne gelirse onları tek tek atacağım. Teşekkür ederim. Mesaide olan arkadaşlarıma iyi mesailer, izinde olan arkadaşlarıma da iyi tatiller. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.